Yok. Siz çok değerli bir cemaatsiniz. Çok hocalar dinlediniz. Çok alimler dinlediniz. Çok kelimeler duydunuz. Siz dinlemeyi seven, dinlemenin sanatını yapan insanlarsınız. Konuşan Kur'an olmalıydı. Çünkü bakın Mülk suresinin birinci sayfasında halkın arasında Tebareke suresi deniyor ama Kur'an'da Mülk suresi diye geçtiğini biliyorsunuz. O birinci sayfada birinci sayfada aynen cehenneme gidecek olan, cehenneme sevk edilecek olan kişiler cehenneme giderken bir söz söyleyecekler. Hani idam edilmek üzere dar ağacına giden adamlara son sözünüz neydi diye sorarlar ya, öyle mi değil mi? Ölüm cezasına giderken efendi son sözün nedir diye sorarlar. Mahşerden sonra cehenneme gidenlerin de son sözü şu olacak. Vallahi çok düşündürüyor bizi. Çok düşündürüyor. Şöyle diyecekler. لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا ف۪ي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Şu ayete bak Allah aşkına. Ebediyen cehennemde kalmak üzere cehenneme giderken son söz olarak söyledikleri söze bakın. Kur'an şimdiden bunu bize naklediyor. Sorumluluğunu duyalım diye naklediyor. لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ. Eğer Allah'ın kelamını, tebliğat-ı Muhammediye'yi, tebliğat-ı Kur'aniye'yi işitseydik, işitseydik. Semi'a yesme'u Arapça işitmek demek biliyorsunuz. İşitmek. Eğer işitseydik. Lev künnâ nesme'u. Peki bu insanlar işitecekler. Yani kulakları bu kelimeleri, bu kelamullahı, bu tebliğatı, bu nasihatı dinleyecekler, işitecekler. Yani kulaklarına kadar gelmesi lazım. İşitecek. Ama onların işiteceği mesafeye kadar Kur'an'ı ve sünneti onların işitebileceği yere kadar getirebildik mi, getiremedik mi? Problem budur. Bakın bugün internet denen bir şey var. Hepiniz biliyorsunuz internet. Vallahi alem-i İslam Kur'an'ı ve sünneti hala bu teknolojik asırda internete taşıyabilmiş değildir. Nerede kaldık? Nerede kaldık Allah aşkına? Bakın cehenneme gidenler, eğer biz kelamullah'ı din, duysaydık, işitseydik diyecekler. Kim işittirecek bunlara? Kim anlatacak bunları? Kim yayacak, kim duyuracak, kim yaklaştıracak? Bu insanların kulaklarıyla Kur'an'ı kim tanıştıracak? Bunun cevabını vermek zorundayız. Çünkü muhatabımız bu konuda sorgulanacak olan yegane topluluk biziz. Müslümanlar taşıyacak Kur'an'ı. Müslümanlar o insanların kulaklarına kadar götürecek İslam'ı. Kur'an'ı biz taşıyacağız. Lakin nerede? İşte insanlar yeryüzünde bugün insanların perişanlığı. Düşünün yani şu koskoca Amerika'da her yüz Amerikalının yetmişi uyuşturucuya müptela olmuş. Kokain, eroin almış başını gidiyor. Milli savunmaya ayırdığı paradan daha çok uyuşturucuyla mücadeleye Amerika para ayırmak zorunda kalıyor. Ve subhanallah. Niye bu insanlar saptı? Niye bu insanlar uyuşturucuya müptela oldu? Durup dururken mi? Niçin? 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 Avrupa'da sapıklıklar almış başını gidiyor. Eşcinsel, eşcinsellikler, bilmem neler, neler, neler. Niçin? Hani bu akıllı insanlar, bu ilimli, teknikli, çeşit çeşit konulara hakim, vakıf olan bu insanlar niçin bu sapıklığa giriyorlar? Hiç düşünmüyor muyuz? Hiç düşünmüyorlar mı? Bunun sebepleri nedir? Ruhi tatminden niçin uzak kaldılar? Ruhları, gönülleri, vicdanları niçin bomboş kaldı? Eşya yetmiyor, vallahi makineler yetmiyor, teknoloji yetmiyor, madde yetmiyor, objeler yetmiyor, fizik alemi kafi gelmiyor. Bunlara bağlanan gönüller ortada kalıyor, hüsranda kalıyor, aç kalıyor, susuz kalıyor, sapıtıyor. Bakın Marmara depremiyle, işte geçen akşam da Düzce depremiyle eşyanın ne olduğunu, o mülkiyetlerin, apartmanların, villaların, o mülklerin gayrimenkul dediğimiz varlıkların kırk beş saniyede nasıl enkaz haline geldiğini Allah gösterdi mi göstermedi mi? Vallahi gösterdi. O seramiklerle, fayanslarla, türlü türlü cilalarla, boyalarla, satenlerle, masraflarla, paralarla bezediğimiz evler kırk beş saniyede yerle bir oldu olmadı mı? Hiç ibret almıyorlar. Mümin gönlüne bunları sokmamalıdır. Adını gayrimenkul demişler. Bakın gayrimenkul Arapça bir kelime, Türkçeleşmiş, herkes kullanıyor. Gayrimenkul ne demek? Taşınmaz demek. Yani yerinden oynatamazsın. Gayrimenkul yerinden oynatılamayan mal varlıkları. E bakın depremde yerinden oynatılamadı diyebilir misiniz? Ne hale geldi, ne hale getirildi? Vallahi Marmara Marmara bölgesinde hala sürekli olarak, devamlı olarak sallanmasının, sarsılmasının, yıkılmasının sebebi olmalıdır. Allah sebepsiz yere hiçbir şey yaratmaz. Öyle mi değil? Sebebi olmalıdır. Evvelce depremler Erzincan'da oluyordu, Varto'da oluyordu, şurada veya burada fakir fukara sen. Ama şimdi Türkiye'nin en zengin bölgesinde oluyor. Marmara bölgesi. Sanayi orada, fabrikalar orada, Tofaş orada, otomobil üretenler orada, zenginler orada, sermaye orada, sektörler orada, rektörler orada, para babaları orada, medya orada, mafya orada. Ve Marmara bölgesi Türkiye'de Allah'a isyan edenlerin isyan merkezi. İsyan merkezi. Bunlar düşünülmeyecek de ne düşünülecek? Bunlardan ibret alınmayacak da neden ibret alınacak? Kur'an'ın ifade ettiği, Kur'an'ın tanıttığı insan nerede? Kur'an'la insan arasındaki bağlantı nedir? Bunları anlatmadan vallahi bir yere gidemeyiz.